Şimdi bu HES yapıldığı zaman bu vatandaşların mesela arazisinin zarar görmesini önlemini almamışlar. Şimdi eğer orada bir set çekmiş olsaydı bu arazi bu duruma gelmezdi. Adamlar başta salma yapmışlar, kapenkleri açtığı gibi, kapıları açtığı gibi su direkt vuruyor araziye. Yani orada eğer öyle bir set atmış olsalardı o su oraya vurur, o bir tarafa giderdi, bu vatandaşların arasına da girmezdi.
Bura istimlak edilmiş miydi muhtarım?
Hayır, hayır, hayır. Burası istisna edilmemiş. İslam edilen yer sadece kanal boyu.
Anladım. Evet.
Kanal boyu. Yani geriye kalan biz o zaman da söyledik, vatandaş sahipleri de söyledi. Dedi ki bak buranın önlemini alın. Buraya bir set yapın, ya bir regal yapın, ya bir şey yapın. Yarın öbür gün zarar görürüz bağ bahçemiz. Hiç kimse oralı bile olmadı. Defalarca söyledik, defalarca ikna etmeye çalıştık, yalvardık, boş. Ha şimdi gördüğün gibi bak, zararımız trilyonlarca zararımız var yani.
Evet.
Bağ, bahçe, yonca, koringan, tarla hepsi gitmiş. Ondan sonra makineler, bu su makineleri, şey motorları hepsi gitmiş. Yani bu, bu mağduriyetimizi kim giderecek? Ne olacak?